Cenab-ı Allah bu gecede bizleri affı mağfiret eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Meded ya sultanul enbiya, meded ya sultanul evliya, meded ya ricalallah. Bu leyletül beraatin faziletinden ya Rabbi bizi mahrum eyleme.
Amin.
Bu gecede açılan rahmetlerden bizi mahrum eyleme.
Amin.
Bu gecede inzal olmakta olan füyuzat-ı Rabbaniye'nden bizleri mahrum eyleme.
Amin.
Bizim ayaklarımızı iman üzerine sırat-ı müstakimde sabit eyle.
Amin.
Yarın mahşer gününde sırat üzerinde ayağımızı sabit kadem eyle.
Amin.
Sana doğru bizleri ya Rabbi yüzünü dönenlerden, gönlünü verenlerden eyle.
Amin.
Sen varsın ve birsin. Kainatın sahibisin, mutlak sahibisin.
Amen.
Yaratan sensin.
Amen.
Her şey senindir, her şey seni tesbih eder.
Amen.
Her şey senin kulluğuna koşar. Bizi de ya Rabbi senin kulluğuna koşanlardan eyle.
Amin.
Akılsız Ademoğlu senden kaçar. Ya Rabbi bizi senden kaçanlardan eyleme.
Amin.
Sana doğru koşanlardan eyle.
Amin.
Ne kadar güzel o Allah'a doğru koşmak, Allah'ı aramak, Allah'ı bulmak. İnsan Allah'ı bulmadıktan sonra insan mıdır? Allah'ı bulmak vazifedir. Allah'ı bulup Allah ile olmak bizim maksat ve gayemizdir. Benliğimizden vazgeçip Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde halifesi olmak, kendi varlığımızı verip Cenab-ı Hak'tan varlık almak, eğreti varlığı verip hakiki varlıkta var olmak.
İşte o, maksat o. Bütün peygamberler bunu tebliğ için geldi. Ey Ademoğlu, eğreti varlığını ver de sana hakiki varlık verilsin. Eğreti varlığın devam etmiyor, görüyorsun. Elinden gidecek, elinden alınacak. Daha iyisi mi? Eğreti varlığını vaktinde Allah'a ver, Rabbine ver de sana hakiki varlıktan bir vücut giydirsin. Eğreti varlığın gitsin, hakiki varlığın kalsın. İnsan yok olmaktan korkar, varlık ister. Lakin cahildir ve zalimdir. Kendi nefsinde de cahil, kendi nefsinde de zalimdir. Verecek yeri bilmiyor, alacağını da bilmiyor. Vereceği eski püskü yamalı, muvakkat, geçici bir varlık, yerini alacağın kıymetine paha biçilmeyen hakiki varlık. Kıynaşmıyor o yamalı varlığı, günden güne çöken, günden güne tükenen eğreti varlığı vermeye kıynaşamıyor da, göz göre göre günden güne bitiyor, tükeniyor, yanan mum gibi, yanan kandil gibi boyuna yokluğa doğru koşturduğunu görüyor da gene kıynaşmıyor o yamalı varlığını vermeye, sağlam, daimi, hakiki varlığını alsın. Ver diyor Cenab-ı Allah. Bana teslim ol ey kulum. Müslüman kimdir? Hakka teslim olandır.
Aman aman.
Hakka her şeyini teslim edendir. Kendine bir şey bırakmadan her şeyi Ya Rabbi senindir, sana verdim diyebilendir. Diyemiyor. Yamalı varlığına sarılıyor. Günden güne tükeniyor. Sonra isimsiz kalıp gidip bitiyor. Allah bize bu mübarek gecedeki inayetiyle, hidayetiyle hakiki varlık nasip eylesin.
Amin.
Bu gece İslam aleminin kutladığı, kutluladığı en büyük gecelerden Kadir Gecesi'yle atbaşı giden gecedir. Kimileri Kadir Gecesi bu gecedir demişler. Kimileri Berat Gecesi'ni ayırt etmişler. Muazzam ve mükerrem ve mübeccel ve muhteşem bir gecedir. Bu gece bilen kimseye ne kadar mutluluk. Tuğba lehum ve hüsnü maab. Tuğba lehum ve hüsnü maab. Tuğba dediği vakitte nihayeti bulunmayan bir saadet, ucu bucağı bulunmayan bir saadet, bir müjde, bir güzellik, bir şeref ve bir füyuzat-ı Rabbaniye o kimselere ikram olunur. Ve varılacak yerlerin en alası, gidilecek, durulacak, konulacak menzillerin en alası o kimselere. İşte bu gece, bu geceye yetişen, bu geceye hürmet eden, tazim eden kimselere ne mutlu canlarına. Leyletül Beraat'tir bu, Berat Gecesi denir. Şaban-ı Muazzam'ın 15. gecesidir. Bunun hakkında gelen senenin beratına kadar söylesek bitmeyen hakikatler vardır. Lakin biz işi kısa keselim. Bu senenin beratı başka bir berat hüviyetindedir. Berat Gecesi aslında melekut aleminin sene başısı olur. Biz mülk aleminde bulunan kimseleriz. Melekut alemi, melaikenin sakin oldukları alemlerdir. Yedi kat göklerdir, kürsi arştır. Onların sene başısı itibar olur gökyüzünün, melaike-i kiramın. Bu gece bir başlangıç oluyor.
Yeni bir yıla başlangıç oluyor. Bu geceden gelen senenin Şaban'ının 15. geceye kadar olan bir mesafedir bu. Bu zaman vahidi içerisinde ne olacaksa ferden ferda, teker teker her insana ne gelecekse, başımıza ne gelecekse, cemaat olarak cemaatlerin, cemiyet olarak cemiyetlerin, millet olarak milletlerin başına ne gelecekse, devletlerin başına ne gelecekse, hükümetlerin başına ne gelecekse, beylerin, paşaların başına ne gelecekse, çiftçinin, çobanın başına ne gelecekse, okumuşun, okumamışın başına ne gelecekse, azgınların, zalimlerin başına ne gelecekse, Allah'tan korkmayanların, peygamberden utanmayanların, dinsiz, imansızların başlarına ne gelecekse, neler olacaksa, harplerden, darplerden, fırtınalardan, zelzelelerden, semadan inecek afattan, yerden çıkacak çeşit türlü belalardan neler gelecekse, karalarda, deryalarda neler olacaksa, hepsi kim ölecek, kim kalacaksa, kim doğacak, kim ölecekse, herkesin işi ne olacaksa, kimiler nerelere dönecekse, hasılı bu üzerinde yaşadığımız dünyadaki insanların hasaten, bütün mahlukata da şamil olarak, umumi olarak da başlarımıza ne gelecekse bu gecede hepsinin tayin edildiği, programlandığı bir gecedir. Allah'ın programıdır bu. Bu program şaşmaz. Bu programın yürümesini engelleyecek kuvvet yok. Kimse de yok. Hepsi mahkumdur. Hepsi mahkumdur. Başına bir şey gelecek adam kaçamaz. Azgınların kıskaca alınacağı senedir bu sene. Ayıların, tilkilerin, kurtların, sırtlanların, çakalların, canavarların, yılanların, akreplerin avlanacağı, tutulacağı ve kafes veya mezara sokulacakları veya kafese konulup da teşhir edilecekleri böyle vukuatın da meydana geleceğine dair olan bir sene geliyor bu sene. Doğru dürüst ol. Allah'a kul ol. İnsana kul olma. İnsana kulluğun şerefi yoktur. Allah'a kulluğun şerefi var. Dünyaya köle olma. Dünya sana yar değildir. Allah'a ve Allah'ın dostlarına yar ol. Sevinirsin. Seni hiçbir şey rahatsız etmez. İnsanları rahatsız edenler belki bu son yıllarıdır. Öyle isteriz. İnsanlara eziyet eden, insanlara zulmeden, insanlara insan muamelesi çok gören azgınların bukavlanıp zincire vurulacakları, teşhir edilecekleri veyahut kahredilecekleri senedir. Allah'a kulluktan kaçanların yakalanacakları, prangaya vurulacakları, ellerinden bütün salahiyetlerinin alınacağı bir dehşetli senedir. Misal gösterdi Cenab-ı Allah bütün azgınlara. Bir kulunu böyle mızrağın ucuna koyup bütün dünyaya gösteriyor. Ey azgınlar! Sizi de böyle yaparım. Yapacağım. İnsanlığa muzir olan, yine imana karşı olan, Allah'a kulluktan kaçanların gözleri aydın olmayacak bu sene. Bitti. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mubin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Fiha yufreku kullu emrin hakimin emren min indina. İnna kunna munzirin murselin. Munzirin. Bu gecenin şanında, bu gecede bütün Adem oğluna dair olan her mühim iş Tayin olunur, ayrılır, vaktine tayin edilir. En mühim iş, şimdi bu asır kapanmazdan önce en mühim iş, cebabirenin kökünün kesilmesi, cebbarlaşan Ademoğlunun haddinin bildirilmesi, köklenmesi, dalını budağını kesip bırakacak değil şimdi. Numune gösteriyor şimdi. Dalını budağını kesti ama daha fırsat vermiyor. Kökünü de çıkaracak. Kökleyecek. Bu sene zalimler köklenecek. Köklendiği vakit ikinci defa açılmaya sıra gelmeyecek. Müddetleri bitti. Onun için ey müminler, Cenab-ı Hakk'a kulluk kaydımızı yenileyelim. Bütün hepinize ilamdır, bütün insanlığa ilamdır bu. Kulluk kaydı yaptıralım tekrar. Ya Rabbi senin kulluğun ama sana kulluğu unutmuşuz Ya Rabbi. Bizi tekrar kulluğuna kabul eyle. Kulluğu yenile. Sabah kalktığında alnını secdeye koy. Temizlen de alnını secdeye koy. De ki Ya Rabbi, kulluğumu yeniledim Ya Rabbi. Dünya azabından da beni sakla, ahiretin azabından da sakla. Aman Ya Rabbi de, demeyen mütekebbirini biçecektir, kökleyecektir. Ya bu gecenin mühim olan efendim tebliğatı budur. Kulluğumuzu yenileyelim, kaydımızı yenileyelim. Hükümet bir şey çıkarır, geliniz, kaydınızı yeni haviyet çıkarınız diye emreder. Hemen koştururlar ama haviyetsiz kalmayalım. Bu hükümetin haviyesini alalım, hüviyet, kafa kağıdı der. Kafa kağıdını alalım, yenileyelim der. Evet, Allah'ın huzurundan yeni kulluk vesikası almaya bak. Kurtuluş istersen, işin şakası yoktur. Son asırdayız. Bu, peygamberlerin bildirdiği son asırdır. Olacak, ne olacaksa olacak, kim ölecekse ölecek, kim kalacaksa kalacaktır. Temizler kalacaktır, korkmasınlar. Doğru insanlar kalacaktır, korkmasınlar.
Merhametli insanlar kalacaktır, korkmasınlar. Allah'ın kulluğunda olanlar kalacaktır, korkmasınlar. Hainler gidecektir. Yalancılar gidecektir. Üç kağıtçı, beş kağıtçı, yedi kağıtçılar, 70 kağıtçılar, kaç kağıtçılar, hepsi gidecektir. Zincirleme bağlayıp götürecek, alıp götürecek. Bir fırtına geliyor. Kötüleri sarıp alacak, böyle dönen hortum gibi o fırtına gelecek. Seçecektir. Seçerim diyor Cenab-ı Allah, korkma. Kurunun yanında yaş yanar, yaşı ayırt ederim diyor bu ben. Melaikeye emrederim, yaşı gözet, kurusunu al. Sen bile ağacı budarken kurusunu alın da yaşını almazsın. İnsanı tefrik edemez mi Cenab-ı Mevla? Kurusunu, yaşını ayırt eder. Sen sakın kötülerle yazılma. Sen sakın yaramaz kullar listesinde adın çıkmasın bu gece. Tövbe et. Aman ya Rabbi de. Bu gece kaydımız var. Yaramaz kullar divanında ismimiz çıkmasın. İyi kulların listesinde çıksın adımız. Piyango çıkan numaralar var da elinde bakar boyuna biletle bizim Hüseyin. Acaba bizime çıktı mı? En büyüğüne bakar ilk. Ve en aşağıdakine bak bakalım. Belki oradadır. O elinde numarayla bakıyor gibi. O iki para etmez o. Bu gecede sen sen ol. İste ki ya Rabbi, aman ya Rabbi. İyiler divanında adımı yazdır ya Rabbi. Şakiler, aşkıya divanında ismimizi yazdırma ya Rabbi. Senin elindedir. Diyelim. İşte budur. İşin başı bu geceden başlar, bu seneye ait. Kendini topla ve kulluğunu yenile. Ya Rabbi, hamdü senalar olsun.
O şerefi de bize bahşeyledin. Bu şereften mahrum bırakma ya Rabbi.
Amin.
Onu da söyleyip de cennetlerden içeriye dahil olanlardan eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammedi'nin kelimesini topla ya Rabbi. Ümmeti Muhammedi'yi dağınıklıktan kurtar.
Amin. Amin.
Akılsız başların elinden kurtar.
Amin.
Akıllı başları getir bize ya Rabbi.
Amin.
Hak ehlini ve izhar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hak ehli gelsin.
Amin.
Batıl ehli gitsin.
Amin.
Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.